Merhaba sevgili seyirciler. Bir Survivor yarışmasında daha birlikteyiz. Dün aramızda olan bazı yarışmacılarımız maalesef diskalifiye oldu. Onların yerine yeni yarışmacılar geldi. Aramıza katılanlar kendilerini tanıtabilirler mi acaba? Merhaba efendim. Benim adım Mirket. Çok meşhur bir bilim hayvanıyım. Laboratuvarımda bilimsel deneyler yapmayı, icatlar geliştirmeyi çok severim. Ama bu yarışmayı da çok merak ediyordum. Bakalım Kral Şakirlere karşı neler yapacağız? Hoş geldiniz Mirket Bey. Sizi aramızda görmek bizi mutlu etti. Merhaba efendim. Benim adım Peyami. Kral Şakir'in dedesi oluyorum. Onlar giderken beni çağırmadılar. Ama yavaş yavaş da olsa gelmeyi başardım. Artık korkun benden sevgili Kral Şakirler. Dede ya, senin burada olman gerekiyordu. Neyse neyse, bakalım neler yapacağız. Merhaba Acun Bey. Benim adım Şermin. Kadriye beni iyi tanır. Ah Kadriye, niye gelirken beni çağırmadın? Ama ben sana yetiştim. Hoş geldiniz Şermin Hanım. Sizi de aramızda görmek bizi çok mutlu etti. Ve mahallenin bakkalı Remzi Bey. Merhaba efendim. Sizin de belirttiğiniz gibi ben mahallenin bakkalıyım. Çok yorulmuştum zaten. Alacak verecek hiç bitmiyor. Buraya eğlenmeye geldim. Yeni yarışmacılarımıza tekrar hoş geldiniz diyoruz. Ve bugünkü parkurumuza geçiyoruz. Ay bugünkü yemek ne acaba? Karnım çok aç. Ölüyorum açlıktan. Galiba ben buradan zayıflayarak döneceğim. Remzi, artık gitsek mi ne dersin? Ne diyorsun Kadriye? Daha yeni geldik. Dün bir bugün iki. Dur bakalım. Bugünkü ödülümüz ne olacak? Anne ya, yemek kazanırsan bana verir misin? Çok açım çok. O Hindistan cevizleri falan hiç bana kâr etmiyor ki. Bir kere annem en çok beni seviyor Canan. Kazanırsa yemeğini bana verecek. Kadriye, ne olur beni de sev Kadriye. Yemeğini bana ver, boş ver. Aç olan benim, baksana. Onlar çocuk zaten. Bugün yerler yarın unuturlar. Ama ben unutmam. Eve gidince senin bütün temizliğini yaparım. Kadriye ne olur. Aa, üstüme iyilik sağlık ayol. Önce bir kazanayım da hatta ne vereceklerini de bilmiyoruz. Bir durun bakalım. Olmazsa gideriz değil mi Remzi? Hayırdır Kadriye? Ne çabuk pes ettin? Hani aylarca burada kalıyordun? Açlık başına vurdu herhalde. Neyse ki benim ilk günüm. Karnım tok. O yüzden gayet rahat yarışabilirim. Efendim pardon, sizin adınız neydi acaba? Allah'ım sen de ne kibarsın. Mirket efendim, Mirket. Bakın şimdiden söylüyorum. Yemek kazanırsam kimseciklere vermem ha, ona göre.
Bugünkü yemek ödülünü açıklıyorum. Ve işte bugünkü ödülümüz Konfleks kahvaltılık gevrek. Nasıl yani Acun Bey? Bu paketin tamamını veriyor musunuz? Peki yanında süt de var mı? Evet Kral Şakir, yanında sütünü de vereceğiz. Hatta bir kaşık ve bir kase de vereceğiz. Ayrıca kazanan kişi paketin tamamına sahip olacak. Yani istediği kişilerle paylaşabilecek. Eğer isterse tabii. İnanmıyorum. O zaman bu parkuru yenmem lazım. Tutmayın beni. Hazırsanız parkurumuzu biraz anlatayım. Arkamda görmüş olduğunuz gibi bir tane kaydırak var. Bu kaydıraktan atlayarak yumuşak top havuzuna düşeceksiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz konfleks paketini top havuzun içine saklayacağız. Fakat top havuzun dışına düşen veya içinde beş saniyeden fazla kalan maalesef yarışmayı kaybetmiş olacak. Sevgili gönüllüler ve gönülsüzler, hazırsanız yarışma başlıyor. Dün yarışamamıştım. İlk günümdü ama bugün çok yarışacağım. Çok yarışacağım ve çok kazanacağım. Açılın millet. Necati geliyor.
Kaybetti. Gönülsüzler takımından Şermin Hanım da kaybetti. Aa, bu kadar da olmaz ki. Bizim takımdan hiç kimse kazanamadı. Bakkal Remzi de kaybetti. Yani bu durumda kazanan takım gönüllüler. Kaybeden takım gönülsüzlere bir dahaki parkurda başarılar diliyoruz. Rezil oldum Feride'nin ailesine. Ne diyeceğim ben şimdi millete? Ben de gideyim biraz yaprak yiyeyim bari. Komando eğitimi alırken çok yemiştim. Benim zaten karnım tok. Daha yeni geldim. Kadriye Hanım'a rica etsem biraz bana verir mi acaba? Ama olmaz ki ya. Gönülsüz gönülsüz yarıştık. Hiçbir şey kazanamadık. Buyurun gönüllüler takımı. Hepinize ayrı ayrı birer tane konfleks paketi veriyoruz. İsterseniz biraz gönülsüzler takımına verin. Yoksa açlıktan ölecekler. Kusura bakmayın. Ben kimseyle paylaşamam. Şimdiden söyleyeyim. Benim çoluk çocuğum var. Peki Kadriye Hanım, siz bilirsiniz. Afiyet bal şeker olsun. Kadriye, ne olur Kadriye. Dönüşte bütün evin temizliğini yapacağım. Söz veriyorum. Yemin ediyorum. Değil mi Remzi? Yaparız değil mi Remzi? Kadriye, lütfen bana da ver. Pardon, rica etsem bana da bir lokma verir misiniz? Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Aa tamam, gelmeyin üstüme üstüme. O zaman yarınki yarışmalarda ben hiç yarışmayacağım. Hepiniz benim yerime yarışacaksınız. Söz mü? Benim de sözüm söz. Ay hepsini bitirmeyin, bir lokma bana da ayırın. Aa!
Hepsini yediler ayol. Yalnız Kadriye Hanım, şunu belirtmek isterim ki bu yarışmada kimse kimsenin yerine parkur geçemez. Üzgünüm. Nasıl yani? Ben şimdi boşuna mı verdim bütün yiyeceğimi? Ay bana bir şeyler oluyor.